Merhaba arkadaşlar. Bugünkü uğrak yerimiz Zeytinburnu'nda bir çay ocağı. E, çaylarını çok methettiler. Kendisini de tanıyorum. Şimdi çay ocağına gidip çaylarının tadına bakacağız. Gerçekten de methedilen kadar güzel miymiş? Evet arkadaşlar. Bahsettiğimiz çay ocağına geldik. Şimdi çaylarını içip deneyeceğiz.
Adamdan bir sürü çay istiyorsun, adamı arabasını çek bari.
Normalde buralarda çay masalar ve sandalyeler olur. Tabii pandemiden dolayı şu anda dışarıya sadece servis veriliyor. Çay ocağı da bu şekilde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, çaycımız Abdurrahim Bey. Ee, Abdurrahim kardeşim nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Vallahi çayını çok methettiler.
Kim methetti ya?
Yani etrafta duyduk. Gerçi tanıyoruz da seni. Ee, hem çayına bakalım hem seninle biraz konuşalım dedik.
Evet.
Ee, yani çayınızı, öncelikle çayınızı nereden alıyorsunuz? Ee, nasıl hazırlıyorsunuz? Tabii illa ki her çaycının olduğu gibi sizin de sırlarınız vardır. Sırlarınızı söylemek istemezsiniz belki. Ee, hem çayınızın tadına bakacağız. Hem de sizinle ufak bir...
Ee, çayımızı bir abi getiriyor. Kendisi Rizeli. Mamur Çay. Mamur Çay. O Rize'den geldiği için bizatihi. Onlar hazırlıyor her şeyini. Geri kalan ufak tefek püf noktalarını da biz kendimiz uyguluyoruz.
Peki ne zamandan beri buradasınız?
Aa, kaç sene oldu? iki bin on altı, iki bin on yedi desek dört senedir buradayız.
Yani dört beş seneden beri buradaymışsın. Yani çayını çok methettiler. Kaç çeşit çayın var? Sadece çay mı satıyorsun? Bitki çayı ya da...
Çay, bitki çayı tarzı şeyler, oralet çeşitleri, bu tarz şeyler, sıcak içilebilecek ıhlamur
Peki pandemi süreci etkiledi mi sizi?
bayağı bir etkiledi.
Değil mi? Yani içeriye zaten servis vermiyorsunuz.
Herkesi olduğu gibi bizi de etkiledi.
Sadece esnaflara ve dışarıya servisiniz var muhtemelen.
Evet evet. Yani oturmak yasak.
Evet.
Sadece ayakta çayını içip gidiyorlar.
İnşallah tez zamanda bu pandemi de biter de bütün esnaf rahatlar. O zaman e, Abdurrahim Bey sizden bir çay alalım. Bir hem nasıl e, demlediğinizi görelim.
Çay vereyim.
Ben şeker atmıyorum. Teşekkür ederim. Ee, çünkü çayın tadı şekersiz daha güzel çıkıyor.
Evet.
Çayı daha daha iyi anlayabiliyoruz. Evet, şimdi tadım yapacağız. Evet, şimdi çayın tadımını yapacağız. Malum e, oturmak yasak olduğu için biz de ayakta ayakta içiyoruz çayımızı. Hani gönül isterdi ki burada müşteriler olsa hem onların da fikrini alsaydık. Evet, şimdi içelim bakalım. Bismillah. Tabii önce kokluyoruz. Kokusu güzel. Evet, çayı da gerçekten lezzetli. Ee, yani yolu düşenlere gelip içmesini tavsiye ederim. Mesela aynı çayı biz evde yapmak istiyoruz ama aynı lezzeti bulamıyoruz. Şimdi e,
Püf noktasını veririm de bedavaya vermem.
Abdurrahim Bey'e şimdi soracağız bakalım ne diyecekmiş.
Ali Haydar şu çayı da malzeme getirsene.
Evet Abdurrahim Bey, çayınız gerçekten güzel. Ee, nasıl esnaflar, çay talepleri nasıl?
İyi. Sıkıntı yok. Pandeminin etkisi var ama esnaflarda pek bir sıkıntı yok da genel buranın daim müşterilerinde gelip oturamamaktan dolayı sıkıntı var.
Ama çayınız gerçekten güzelmiş. Ben beğendim. Ya çok çay içen bir insan değilim.
Ya şimdi evdeki çaylarla çay ocaklarında kullanılan çaylar farklı olur.
Ancak le-
Bunu birçok insan bilmez. Ben de bu işe girdiğim zaman fark ettim. Onun püf noktası ayrı. Püf noktası olduğu için evdeki çaylar ondan olmuyor.
Muhtemelen yani tabii biz çaycılık bilmediğimiz için bir de çok çayla aram da yok kendimin. Ama güzel çay olunca içiyorum. Gerçekten çayınız güzel.
Şimdi şöyle bir tavsiye veririm. Normalde çay yaprağı dalından koparıldıktan sonra kurutulma aşamasından çay kıvamına geldikten sonra onun bir bekleme süresi olması gerekiyor. Şimdi çay ocaklarında her çay ocağı kullanılır mı bilmiyorum ama bir bekleme süresi var. O bekleme süresi bekletildiği zaman çayın aroması, tadı güzelleşiyor. O çay yaprağı ilk kopartıldığı anda çok acı olur. İçilmez. Yeni taze olduğu için bekletilir. Mesela benim kullandığım çay en düşük bir sene, bir buçuk sene bekletilmiş çaydır.
O zaman çayın beklemesi de önemli.
Tabii canım, şimdi insanlar marketlerden çay alıyor ama Onlar dalından koparıldığı gibi paketlendiği için firmalar bu işlerle uğraşmıyor, büyük firmalar. Alıyorlar, o çay acı oluyor, tadı değişik geliyor, tozlu oluyor. Onun tozunun alınması lazım. Mesela marketten aldığınız çayı bir elekten geçirin. yüzde otuz yüzde kırk toz çıkar içinden.
Tabii biz bunları bilmediğimiz için.
O toz ondan sonra şeyin tadını bozar. Çayın bulanıklığı, netliğini vermez. Aromasını bozar. Ama bekletilmiş bir çay alın mesela. Deneyin, bak tadı fark edeceksiniz.
Peki çayı kaç dakika demliyorsunuz?
Çay normalde yirmi dakikada demlenir. Sıcak suyun üstüne bardağla büyük demliklerde veya ufak demlikte çayın ayarını ona göre ayarlayıp koyuyorsunuz. Yani ufakta farklıdır, büyükte farklıdır.
Peki sabah kaçta açıp kaçta kapatıyorsunuz? Yani tabii pandemiden dolayı muhtemelen sekizi geçmiyordur da sabah.
Ya sabah sabah yedi, yedi buçuk gibi geliyoruz. İşte sekiz, sekiz buçuk gibi çayımız hazır oluyor. Akşam da sekizde kapatıyoruz şu an.
Hmm, Tamam Abdurrahim Bey, çok teşekkür ederim. Ben çayımı bitireyim. Ee, verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkürler.
Evet.
Ee, çay bittikten sonra bir değerlendirmemi yapacağım. Ee, size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çayımızı içtik. Ee, dükkan burası. Ee, tabii pandemiden dolayı biraz esnaflar sıkıntı çekiyor. Ama çayı gerçekten içilmeye değer. Ee, fiyatı da bir buçuk liraymış. Çok da makul bir fiyat. Yani çayına değer. Bardakları da çok küçük değil. Gördünüz. Yani ben gelip iç, içmenizi tavsiye ederim. Ee, bugünkü videomun sonuna geldim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.